Selamlar YouTube, ben Yusuf. Bugün Minecraft Modlu Tek Block'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Videoyu geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayınız. Hazırsanız videoya geçelim. Evet. Klasik giriş. Başka bir şey yok. Hep bu olayı yaşayacağız. Video arkasına attım. AFK bıraktım. Fazla değil. Zaten bu pek bir verim yok biliyorsunuz. Yani ben verimi bu AFK bırakma sebebim bu oyun biraz kasıyor gibi. Yani bu taşta yapmaya yetmiyorsa mob farmını <laughs> ben bir şey bilmiyorum. Şimdi şuradan alalım. Direkt mob farmına gireceğim. Yani hiçbir şeyle uğraşmayacağım. 23'lü bıraktım. Neden diye sormayın. Bu arada şunları alalım. Doldu mu diyeceğim de yok, dolmamış daha. Burada bir 16 var. Düzenlerken kaçmış araya. Sandığı düzenledim bu arada yani. Bistek falan lazımdı. Evdekileri de koydum bu arada buraya araya. Bu aradaki de yetmiyorsa ben bir şey bilmiyorum. Diamond Paxel'i bu arada size mi yaptım hatırlamam da. Bu arada kırdıklarımı şurada çöp kutusu var. Çöp kutusu yaptım. Attığım gibi siliniyor. Yani tavuğumuz var minnak. Ben alanı video zaten yapıyoruz biliyorsunuz artık. Malzemeleri ayarladım. Iron Spike. 9 tane su kovası, 9 değil mi? 3, 6, 2, 4, 6, 8. Tamam yeterli ya. Bir stack meşale. Sadece yukarı çıktığımı gösteririm %100. Yani 5. dakikaya kadar video 2. dakikada şu anda da. Ben 5. dakikadan sonra hızlandırma gireceğim, onu bilin. Söyleyeyim de. Ve kafama giren tek soru, kanalda hızlandırması olan tek videolar Mob Farm oluyor. Çünkü yapımı zor. Zor demeyeyim de uzun sürüyor. Bu arada bu katı kıracağız. Kıracağız, ben niye koydum? Neyse ben bunu hızlandırmada kırarım. Ölçü olsun diye ya. Diye herhalde. Tam bilmiyorum, benim de bir bilgim yok. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21'i bir koyabilir miyim? 22, 23 ve 24. Mantıken 24 bloktan ölmememiz gerek. Sessizken tabii. Setin bir önemi yok. Evet. Hesap hatası var bir yerde. Ben nasıl öldüm oradan?
Hani 24 bloktan ölmüyorduk. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yoksa 24 blok ölüm katı mıydı? 2. Bu arada şöyle 2'li 2 çıkayım. 3, 4, 5, 6, 7. Doğru sayıyorumdur umarım yani. 8, 9, 10, 11, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şöyle 20, 1, 22, 23, bu da 24. Diyelim. Setine atlasam. İyi, setle bir kalp. Şu sırayı da çıktığım gibi zaten hızlandırma gireriz %100 ya. Yani bir de aralarda kesinti yapabilirim. Yetmezse diye zaten o da. Bu kadar da taş yetmiyorsa sıkıntı. Ben modlarla oynayıp canımın az olduğunu unuttum. Bir de ben yemek taşımıyorum. Al şunu. Canlar. Dedim 5. dakikada hızlandırma. Ha. İki bölümden oluşan bir hızlandırma olacak. Şu kuleyi çektiğimde bir de alanı doldururken ufak bir konuşma yapacağım. Ondan sonra hallederiz. Neyse. Hızlandırma girsin.
Canlar. Yoruldum. Yani oyun da kasıyor onu. Bir sonraki bölüme modlarda oynama yapacağım. Bu da buranın. Aydınlatma da bitti. Şey nerede platform? Ha, domuz spawn olmuş. Ölelim. Doğalım. Aa. Kemik ne düşmüş herhalde. Aynen moblar düşmüş. Bunları alalım. Düşerek ölüyorlar. Şöyle bir kontrol. XP'lerinin düşmesi lazım benim için. Ya bu arada bu bir sıra yapmıştık hatırlayın. Şu spike'ları oraya ben kırdım. Hadi. Biraz uzaklaşalım ya. Yakınız diye mi diyeceğim de mantık. Aykırımdır. Bu arada bu kadar da taş arttı yukarıdan. Şunları bir koyalım taşları yerine. Bir de bakalım ne kadar olmuş o sırada. Yavaş ama iyi, oyun kasıyor ondan. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Tuzak kapısını çoğalttım. Yani yeteceği kadar ekstradan bir stack de yaptım. Ha, oyun kasıyor ya, ondan biraz yavaş çalışıyor. Neyse abi çalışıyor. Olmadı ben video arkası denetlerim. Bir blok yukarı çıkarırız. Hunileri falan. Bu arada şunu söyleyeyim. Bir sonraki bölüme bu mod olmayacak. Bu maden makinesinin modu. Çünkü oyunu bu sıkıntıya sokuyor biraz. Ona yine farklı bir modlu deneme yaparız. Yani canlar, benim en eğlendiğim ve en yorulduğum videolardan biri bu. Beni epey yordu. Yani şöyle bir gösterebilir miyim? Bayağı büyük bir şeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayınız. Ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.